Pabucu dışarı bıraktım. Elbiseleri de. Anne, ah, anne, anne. Anne anne. Ne koklama ne korklama? Hadi! Metanetli dolu vereceğiz yenge Başka çaresi var mı? Bak boyunca olluğum var. Onlar için sağlam durman lazım bari. Kaderime. İki ayda bir helva kavuruyorsun. Tövbe ya Rabbim. Allah taksiratını affetsin. Aslında intihar etmiş diyorlar. Dükkanı soyulduğuna dayanamadıysa demek ki. Bizi dinleseydi. Evdeki hasırın kıymetini bilmeyen... ...gurbette başının taşlara vurulmuş sözümüze gelecek ama ne fayda? Sözümüze gelecekler ama ne fayda derken? Amcası burada korma onları hiç. Zaten gelmelerini hiç istemedi. E, ee, şimdi babala da yok başlandı. Topla hepsini götür köye yine. Hmm. Ah Hasan abi ah. Değdi mi iki günlük beylik için canından olduğun? Hadi kızlar hadi. Siz dağıtıverin bunları bakayım. Yani Emir'in işi burada, gideceğini sanmıyorum ama ne bileyim Yiğit Lezeli Hanım gider belki. Ben üniversiteyi ilk kazandığımda, şehir dışına gittiğimde babam beni aramıştı. Oğlum bu yemek sensiz boğazımdan geçmiyor demişti. Şimdi babamın elvası. Şimdi sana ne desem manasız gelecek. Kendimden biliyorum. Hiçbir teselli babanın yerini dolduramaz. Başka bir insan da dolduramaz. Ama yalnız hissetme. Baban sana yol göstermeye devam edecek. Çünkü anılar ölmez. ona ihtiyacın olduğunda babam şu an burada olsaydı ne yapardı diye düşün. Emir Ben yanındayım tamam. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.